Sevgili hastalarım, bugün fraksiyonel karbondioksit lazerle ilgili birazdan bir hastamıza işlem uygulayacağız. İşlem iki tane normal doğum yapan bir bayan için vajinal sıkılaştırma, vajinal gençleştirme de diyeceğimiz bir işlem. Ee, tabii ki biz bu işlemi yaparken hastamızı burada gösteremiyoruz ya da işlemi göstermek çok mümkün değil. O yüzden işlemden önce size genel bir bilgi vermek, endikasyonları hakkında da size bilgi sahibi olmanızı istiyoruz. Evet, cihazımız burada. Burada jüllerini, wattlarını, milisaniyesini, dozunu ayarlayabiliyoruz. Ve başlangıcını yaptığımız zaman birazdan buna uygun aparatlarla e, takıyoruz. Aparatlarımız da burada. Kesici aparatlar, e, beyazlatma, oradaki renk değişikliği için aparatlar, idrar kaçırma ile ilgili e, aparatlar, derideki güneş lekeleri, lezyonlarla ilgili aparatlar ve vajinal aparatlar var. Bunları uygulayabiliyoruz. Ee, bunun özelliği şöyle, üç haftada bir üç seans ya da hastanın durumuna göre dört seans da yapabiliyoruz. Lazer ışığını kullanıyoruz. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi esas amaç burada e, derideki cilt tabakasına, dermise kolajen sentezini artırmak. E, orada bir tahribat oluşturarak, kontrollü minimal bir hasar oluşturarak dokunun tekrar kendini yenilemesi amaç, buradaki esas amacımız. Şu ana kadar yapılan çalışmalar, F D A veya diğer ülkelerin e, bu konudaki çalışmaları güvenli, uygulanabilir olduğunu söylüyor. Tabii burada uyguladığınız cihazın özellikleri, ülkemize girişinin vesairesinde bir takım teknik durumları var. Bunlar da uygun olduğunda ve endikasyonları da örneğin idrar kaçırmada uygunsa yüzde seksen, yüzde yetmiş olumlu sonuçlar almak mümkün. İnşallah biz de bugün birazdan uygulayacağımız hastada olumlu sonuç alabiliriz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.